Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir şey çekiyoruz, YouTube videosu.
Bugün sizlerle
Arkadaşımla, çünkü yanımda video çekiyor. Biraz ses olabilir.
evet.
Hadi şimdi herkes dalsın, birbirlerimizi beklemek var.
Nasıl var?
Var. Yok.
Birbirlerimizi beklemek varmış.
Varmış.
Aa, bu değişik parkur.
O. Benim gibi noob olmayın arkadaşlar.
Evet, bunların ikisi noob.
Arkadaşlar benim.
Arkamdan gelen de bizim kardeşimiz.
Sen bek abi beklesene.
Niye?
Gelsene.
Lan düştüm. Noobluk işte, nazar değdirdiniz bana.
Bekliyor musun size? Dur ben bir kat gideyim.
Bir mi dedirdi mi sen mi?
Ben gideyim bir kat.
Hadi.
Yusuf sen beni gördün mü?
Gördüm, tam arkamdan geberdin. Koş koş koş
Beni bekleyin.
Ben bunu çıkacağım.
Tamam, ben burayı bitirdim.
koş koş.
Ben bekliyorum seni.
Kerem, ben merdivendendeyim.
Merdivenler dur lan, benden çıkma.
Ben bitirdim. Ömer gel buraya, bekleyeceğiz.
Beni bekleyin oğlum merdivenlerde.
Ömer gel buraya, bekleyeceğiz.
Ben bunu orada mı bekleyeyim? Ben geliyorum.
Gel bekle burada. Heh, koş.
Şansım.
Dışarı.
Arkadaşlar Ömer'in şarjı bitti. Evet. Evet.
Kapandı mı lan telefon?
Ömer'in telefonu kapan.
Ömer hala hayatta ama.
Nasıl hayatta? Allah lan. Girmeyecektim.
Tam aradan.
Arkadaşlar size bir taktik göstereceğim.
Biliyor muyuz?
Bakın şimdi böyle.
Biliyor musun?
Mesela bak bu giriyor.
Yo, biz uçuyoruz.
Bitmedi koydum.
Bakın bu giriyor. Bak burada düşüyoruz işte. Arkadaşlar bak Kerem.
Kanka dur, Yusuf'u kardeşini bekleyeyim.
Ömer girmedi ki oyuna.
En baştan başlayacağım ben.
Arkadaşlar bak Kerem. Arkadaşlar bak böyle. Eğer bu şeyiniz buradan geçiyorsa burası doğru yol değil. Eğer böyle geçmiyorsa doğru yoldur arkadaşlar. Yine bakalım hemen doğru yolu. Bak mesela burası doğru.
Sen geleyim mi? Abi bekleyin.
Teşekkür bir daha.
Burası yanlış yol çünkü şeyden geçiyoruz burası.
Bekleyin. Abi beklesenize.
Ömer sen neredesin?
Dur şu merdivenlerden çıkacağım şimdi.
Biz neredeyiz kardeşim?
Ay sepet sepet yumurta.
Bekleyecek misin?
Ömer oradan beklememiz yani.
Arkadaşlar az önce sesim geliyor.
Abi dur bekle.
Benim yarım saattir sesim gelmiyor. Video başlamamışım. Arkadaşlar ben az önce ses şeyi açmayı unutmuşum. Ee, sesi özür dilerim yani.
La
Ar
Özür dilerim.
bekleyin la.
Arkadaşlar Kerem sesi açmayı unutmuş. Biz buna hayır diyoruz.
Sen burada ya.
Yeni bir parkur gösterdi bize.
Abi nereden gidiyoruz?
Cehennem, cehennemin dibinde.
Sen burada. Sen abi buradan ne gidiyoruz?
<laughs>
Nereye gidiyoruz?
Evet, dur abim biliyor.
Abi nereden gidiyoruz?
Kanka o şeyde Ömer'i bekliyor.
Bir dakika arkadaşlar bakın. Ha. Bakalım. Bir dur bir dur.
Ne yapıyorsun abi?
Pembeden git. Pembeden pembeden. Arkadaşlar ufak bir sorun oldu. He, ben gitmiyorum. Tamam burada.
Beni geleyim.
Arkadaşlar Ömer'i bekleme vakitimiz var.
İşte geliyor özel harekat.
Ömer yine düştü.
Basınca özel harekat. Bastı blok yok oluyor.
Şöyle Ömer'i korkutalım. Bu.
Oo, yok oldu.
Sen ba Kerem bastı yok.
Anam.
Yok olan sen Siz kaçıncı yerdesiniz?
Hadi ya.
Ver kalbini hadi ya.
Öl böyle hadi.
Kerem ben buradayım.
On biz on birdeyiz.
Hoppa.
Ben dokuzdayım.
Ömer çabuk gel Ömer.
Ömer'in gel gelmesi on iki saat.
Abi yok oluyor abi, yardım edin.
Kerem arka.
Abi yardım edin, yok oluyor.
<laughs>
Abi koyumun eşeği yok oluyor.
Kerem sen şunu şey yapabilirsin. Ha, şurada bir şey vardı ya. Ona durdurup bir daha şey yapabilirsin. Lan be
Benim on.
Lan Ömer bizi geçirmiş, ben de bastım şimdi.
oha lan.
Bastın mı? Geçeyim mi?
Bas bas.
Dur an birbirlerimizi bekleyeceğiz.
Ama ikinci yerde bekleyeceğiz, tamam mı?
Yoksa öyle haksızlık olur.
Tamam iki, tamam ikinci yerde bekliyoruz biz.
Sen bekliyoruz.
Haksız olur.
Tamam geçiyoruz.
Nasıl bir yer lan?
Bas.
Game oynuyoruz.
Game. Al, hayır ya.
Tam ucundan düştüm.
Ben bitirdim.
Anam.
Ben bekliyorum.
İkinci yerde bekliyoruz biz.
Anam. Yine düştüm. Nupluk tuttu.
Aynen ikinci yerde bekliyoruz.
Sizi nupluğunuz tuttu. <laughs>
Hadi bunu yapamıyorsun.
Ben on beşinci yerdeyim.
Nupluğunuz tuttu ya.
Ebesinin. Bu arada bekliyorsun.
on beşinci yer.
Kerem sen beklemiyorsun.
Evet tamam. Bu da şey oluyor.
Aynen ikinci yerde.
Anam yine tuttu.
Yani bu da şey oluyor. Bak. Geçtim, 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 geçtim.
Hayır kardeş.
Hmm.
Yeter ya.
Ay görünmez oldu.
Bak.
Ömer seni beklemiyor, ben bekliyorum.
Bana bir şeyler oluyor.
Tamam bekle tamam.
Yusuf sen gel ben yapayım.
Bana bir şeyler oluyor.
Yusuf sen, sen ver ben yapayım.
Yok. Yok yok ben mutlu olmam.
Sen yapamadın. Senin yapıyorsun biraz. Arkadaşlar bir dakika. Ver ben yapayım.
Ay yok yok ben ya.
Arkadaşlar kanka ama yapamıyorsun ki.
Arkadaşlar geldim arkadaşlar.
Yaparım.
Merhaba merhaba.
<laughs> Ne oluyor lan?
Aa, arkadaşlar,
Ömer dövüş.
geldiniz mi?
Geldi geldi.
Arkadaşlar burada dövüş başladı.
Nüfumuz. Nüfumuz geldi. Lan bunlar yok oluyor. Çık lan.
Sen sen neredesin?
Bekliyor musunuz?
Oğlum şu an üçümüz de aynı yerden gidiyoruz.
<laughs> Oha Kerem dibimdesin.
Kerem.
Vuhu!
Irmağa gittik la. Oha! Ben zıpladım üstten uçtum.
Ben gir demedim ırmağa. Çünkü ben kayamadım.
Kerem.
Oğlum biz ben üstten uçuyorum.
Kerem uçmuyorum ki.
Nasıl uçuyorsun?
Kerem ben geldim, ikinci yerde bekliyorduk değil mi?
Oğlum biz değil, hayır.
Bekleme yok mu?
Var.
Var.
Ha işte bekle.
Ama öyle değil, ikinci yerde.
Aynen. Sen bir yeri bitirdin ya bir daha.
O evet.
Ama o da bekliyorsun.
Size bakmaktan mutluluğum gitti ya.
Hayır ben burada bekleyeyim misin çarpıda?
Bekleyin lan.
Çarpıları bekle. Çarpıları, çarpıları bitirdin mi?
Ben ben, ben buradayım biraz zengin.
Çarpıları bitirdin mi?
Ben bitirmedim.
Yusuf geç. Ben de bitirmedim.
He.
Ben mavi yerdeyim ve bitirdim çarpıyı.
Ben de bitirdim. Şimdi ben bekleyeceğim.
Ben diğer şu noktalardayım.
Aynen ikinci yerde bekliyordum ya.
Hadi Kerem.
Yani ne bekliyorsun, geldin mi?
Karakterler aynı, sadece şeyleri farklı.
Oo az daha bir noktada kaldım abi.
Hadi, hadi, hadi.
İkinci yerde değil mi?
Terazi, arazi, nelazi.
Ya sen geçiyorsun.
Onun
Ömer geçeceğim seni Ömer.
Ha?
Tam arkandayım Ömer.
Bekleyin.
Ben Yusuf'un tam arkasındayım.
Sen neredesin? Ve oradasın.
Gel buraya.
<laughs> Oy. Tut tut tut.
Hoş da abi.
Eşeğim ben.
Abi hoş da abi hoş.
Oy.
Bekleyin. Ben köpek miyim lan?
<laughs>
Eşek eşeği.
Evet bak.
Çok güzel, çok eğleniyoruz.
Ben tam aradan düştüm, beni bekleyin.
Tamam bekliyorum. Ben gördüm seni.
Bekleyin beni.
Şöyle biraz akrobasi yapalım. Ne oldu?
Kim sıktı onu?
Ne oldu az önce ya?
Abi ne yapıyorduk? Selamlaşalım mı? Abi arkadaki şeyler yok
Bugün
Anam.
oluyor. Abi düşüyor.
beni bekleyin.
Düştü mü? Ben de oyun oynuyoruz gene burada. Abi ne geçiyorsun?
Bay bay. İkinci yerde bekleyin dedim.
İkinci yerde beklemek var mıydı?
Vardı.
Evet.
Ben geçtim mi?
Hadi Kerem, Ömer öldüysen yaparsın.
Ben geçiyorum.
Kerem yaptı.
Hadi e,
Ben bekleyecek misin?
Anam.
Ömer sen gelirsin bir.
Anam.
O aradan düşenleri de unuturum ben.
Ben çok kolay.
<laughs> Ya.
Aradan düşenler
Ben ikinci de bekliyordum değil mi?
Bakın.
Hayır.
İkinci de bekliyordum bana.
Hayır artık öyle ikinci yerde beklemiyorum.
Ben ikinci bekledim, bekledim ama ben ikinci de bekledim.
Anam.
Nasıl bir yer ama?
Kerem çok kolay işte. Geçeyim mi size? Geçeyim mi? Aa, bacağım kaydı canım.
<laughs>
<laughs> Ben ben geçmedim biliyor musun?
Kerem sen niye burada duruyorsun?
Sizi bekliyorum, sizi bekliyorum.
Kerem bassana.
Ne?
Kerem bas.
Gidiyorum.
Ben seni orada beklerken gördüm.
Ben senin arkandayım, görmüyor musun?
Kerem geçtim ben o tarafta.
Yo. Bas.
Hatta ben seni buradan görüyorum.
Ömer geçeceğim seni Ömer.
Bak geçersin orada.
Geçtim seni Ömer.
Hayır,
Ana. Aha. Beni bekleyin.
Ömer sen Ömer de biraz bak oluştu. Bak.
Hadi.
Beklemek yok.
Beni bekleyin beni.
Bekledim.
O birinciyim.
Ah beni bekleyin.
Kerem birinci benim ne diyorsun?
Kerem.
Birinci benim. Ha bak gel bak.
Kerem.
Kerem beni bekleyin beni.
Birinci benim.
Beni bekleyin.
Kerem önce benim önce.
Birinci benim, önce benim.
Kerem benim lan.
Beni bekleyin.
Ömer sesini duydum.
Beni bekleyin.
Şuraya.
Beni bekleyin.
Ben Kerem oradan ne geçeceğim?
Lan beni beklesenize.
Beklemek ne demek? Dur abini bekleyelim.
Tamam bekleyelim.
Bak ben buradayım.
Kerem ben de oradayım.
Ömer.
Senin mi?
Siz şu kapılardasınız değil mi?
Hayır.
Aynen.
Önündeyiz ama.
Lan, lan beni bekleyin. Kapılarda takıldım hangisi? Yeşil mi?
Abi, abi neredesin sen?
Kanka sen seç bir tanesini.
Abi.
Kırmızı mı sarı mı?
Seç sen bir tanesini.
Kırmızı.
Abi kırmızı.
Bir tanesini seç.
Kırmızı evet.
Ondan sonra
Mavi.
Ee, kanka seçince ölmüyorsun ki.
evet.
Yeşil. Beyaz. Tamam bay bay.
Bizi bekleyin lan eşol.
Abi ne
Anam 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 anam.
Ha, o anahtarı arıyorsun. İkinci hadi bekliyoruz. Demiştim.
Oş ne ikinci yeri?
Hayır ikinci yerde yok.
Var.
Anam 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 anam.
O zaman ben de basıp gideyim.
Bas.
İkinci yerde bekliyoruz. Ben bakıyorum da.
<laughs>
Güzel basıp gittim. On numara beş.
Anam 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 anam.
Sen ben geçtim.
Var mı lan milletin?
<laughs>
Ben geçtim.
Kerem bu da.
Ay bekle bekle.
<laughs>
Kerem, Kerem, Kerem bu da biraz daha çok açacağım.
Beni çok heyecan bastı arkadaşlar.
Bekle.
Beni çok heyecan bastı arkadaşlar.
Ben çünkü birazdan videoyu kapatacağım. Bakayım kaç dakika olmuş.
Tamam, sakin sakin ilerleyici. Aa, dokuz dakikanızı aldık arkadaşlar.
Siz zorlu musunuz lan?
Kanka yeterli yer yokmuş ama dur.
Ha.
Yeterli yer yok. Ben şu an yarım saattir kanka video çekmiyormuşum.
Nasıl?
Çekmiyormuşum.
Nasıl çekmiyormuşsun?
<laughs> Çekmiyormuşum.
Ben bekleyeyim mi sana?
Ken nasıl çekmiyormuşsun?
Çekmiyormuşum, almamış kanka. Bir sürü video olduğu için almamış. Videosunu almış mı?
Hani almıştı?
La bir dur da.
Kerem'de ufak tefek sorunlar. Ufak tefek ya.
Yusuf onu da atma, bir tane daha parkura gireceğim.
<laughs>
Abi bekleyeyim mi?
Oyundan çıkın şey zombiye gireceğiz.
Kerem kafayı mı yedin?
Yo.
Kerem, Kerem biz...
Burada bırakamam.
Kerem.
Bırakırsın.
Kerem bırakmayayım Kerem.
Valla ben zombiye gireceğim. Gelen gelir, gelmeyen gelmez.
Abi, abi gidelim mi?
Kerem, ben arkadaşlar
Aa çıkmış lan. Ben kötü balta ama
vi, videonun burada sonuna geliyoruz, evet.
Çekmiyorum.
bir tane daha video çekeceğiz arkadaşlar.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.